Alo, telefon çalıyor lan bak. Alo, telefon çalıyor.
Ya iki dakika gelsene Ahmet popo şey. Sen ikna edebilirsin gel. İste. İki dakika, iki dakika ne olur gel. Şey yapamıyor, tuvalete oturmuyor, çok acıyor. Desene. <laughs> Söylesene hala konuşuyor. Niye konuşuyor?
Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi sizler için Siemens S T altmışın tanıtımını yapacağız. iki bin dört yılında çıkmış, seksen yedi gram ağırlığı varmış. T F T altmış beş bin ekran rengine sahipmiş. Yine bunlarda o dönem hafıza kartı yoktu. beş megabayt dahili hafızası var. Kamera olarak V G A'yı destekliyormuş. Web tarayıcı olarak W A P iki nokta sıfır ve X H T M L'i desteklemekte. Oyun olarak Tetris var. Ee, yine aynı zamanda Java oyunları yükleniyor. O dönem zaten, e, Java oyunları vardı. Çünkü Java jar dosyaları ve, e, çok
Çok güzel yine. Yumuşacık muzum.
çok küçük kilobaytlarla güzel oyunlar çıkartılabiliyordu.
Yumuşacık muzum.
Çünkü bir telefon düşünün, beş megabayt alan olduğunu. Evet, şöyle telefonu bir açalım. Evet, genelde Siemens'i başarılı buluyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir, evet, açılışı güzelmiş. Siemens'i genelde başarılı buluyorum arkadaşlar. Hatta, e, ilk renkli ekranı, e, Siemens yaptı diyebiliriz. Çünkü hatta o, e, S onda dahi iki ekran var arkadaşlar. Daha sonrasında S yirmi beş çıktı. Onda da ortalama üç tane ekran rengi mevcut. Tabi bildiğiniz T F T ekran rengi değil de farklı değişik ekran rengi. Bir gün zaten o telefonda tanıtımını yaparım. Onun dışında zaten ilk hafıza kartı Siemens S L kırk ikide ve kırk beşte vardı. Hatta onun tanıtımını da yapmıştık. Bunda dipnot geçelim.
Gel.
Evet, telefon böyle bir dizayna sahip. Sim kart kayıtlı değil. Evet, yedi yıla, e, bu da kurban gitti. Şöyle yüklemelere bakalım. Zil seslerini geçelim arkadaşlar. Onları zaten bilahare paylaşacağız.
Miki. Mio.
Evet, bu Siemens'in
Mio.
Siemens'in kendi, e, yüklemiş olduğu sistemsel resim. Bakalım bu favori oyunlarda neler mevcutmuş. Evet arkadaşlar, bu, e, internetle bağlanıyor. Aslında bunu şöyle bir Tetris.
Mio.
Evet, bu da Tetris oyunu.
Muzun.
Evet, değişik bir dizayn katmışlar arkadaşlar Tetris'e. Tetris'i bir nevi bal pop oyununa benzetmişler. Ama aslında orijinal olsaydı daha güzel olurdu. Oyuna devam et. Hayır, çıkmak istiyoruz. Skor sıfır olabilir. Evet, onun dışında bakıyoruz. Funny Toggle. Bu neymiş arkadaşlar? Şuna da bir bakalım. Futbol oyununa benziyor ama. Neymiş ya? Evet. Arkadaşlar genelde bende oyun öz, oyun özürlüğü var. Yani genelde oyunlarda pek iyi olduğum söylenemez. İşin açıkçası pek de oyun oynamıyorum. Çünkü genelde oynadığım zaman bayağı bağımlılık yapıyor. Daha sonrasında işin içinden çıkamıyorum. Yine bunda arama kaydı mevcut. Mesajlar menüsü var. Yine burada W A P ve X H T M L'i destekliyordu. Onu zaten belirtmiştik. Yine burada kişiler bölümü var. Ayarlar menüsüne şöyle bir bakalım. Ses ayarları, cihaz, görüşme, güvenlik, şebeke. Bunları da es geçelim arkadaşlar. Evet, şöyle bir kameraya bir bakalım. Evet, hepsinde olduğu gibi genelde e, pil olayı sıkıntı yapıyor. Bakalım zil sesini nasıl paylaşabileceğiz, o da ayrı bir konu. Evet, yine ekstralar bölümünde ajan, ajanda, saat, hesaplama ve sesli denetim mevcutmuş. Evet, zaten Siemens'in menüleri basit, klasik menüler. Evet arkadaşlar, telefon böyle bir görüntüye sahip. Şöyle bakıyoruz. Arka dizaynına baktığımız zaman e, gördüğünüz gibi V G A'yı destekleyen kamera mevcut. Şurada da zaten e, zil sesinin buffer bölümü var. Yan kısmına baktığımız zaman zaten herhangi bir tuş dizayna eklenmemiş. Diğer yanı da öyle. Ama gümüş rengine sahip olması, yine burada tuşların e, biraz daha böyle dizayna sahip olması. Artı şu joystick tuşları aslında güzel de e, bu joystick tuşları zamanla arıza verebiliyor. Evet, genel olarak baktığımız zaman bu telefon böyle bir dizayna sahip. Evet, bugün de bir tanıtımın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.